Bir de şiirlerle köylülerimize hoş geldin edelim efendim. Soy isimleriyle hem onları yoklama yapmış olalım, hem de kimler burada, kimler burada değil. Bir de elinizin içinde diken yoksa yeri geldiğinde alkışlarınızı esirgemeyin efendim. Karasih köyünde 56 tane soy isim var. Bunları alfabetik sırayla bir de kafiyesine uygun olarak şiir haline getirdim. Sizlere hoş geldin diyeceğim efendim. Adı belli, atsız, akbaş, ağa, akerler, ağırda, akta, aktaş, altın, akyerler, akkuş, açık göz, aksu, açık yürekler, şölenimize hoş geldiniz efendim. Borlar, barlar, baranlar, çelen, canlıoğlu canlar, hüyük, halat, halıcı, hanlar, şölenimize hoş geldiniz efendim. İlk soy, İlbay, İbişler, İramiller, ikizler, Kılıç, Kılıcer, Köseler, şölenimize hoş geldiniz efendim. Kaşıkçıoğlu, Kaya Kargılar, Karatay, Kurt, Kurşun, Kalınlar, Mavili, Manus, Mutlular, şölenimize hoş geldiniz efendim. Meriç, Maviş, Manyos, Matlar, Meseci, Muş, Vural, Muratlar, Pala, Tetik, Yalçın, Yazır, Yakışıklılar, velhasıl Karaşıhlılar, şölenimize hoş geldiniz, sefa geldiniz efendim. Teşekkürler, Allah razı olsun. Şayet unuttuğum soy isim varsa onu bana hatırlatırsanız memnun olurum. Ben anca bu kadar toplayabildim. <clears throat>